Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için sevilen dizi Sen Çal Kapımı dizisinin on ikinci bölüm çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve bugün on ikinci bölümün ikinci fragmanı gelecek. Ve tabii ki gelir gelmez kanalımda yayınlanacaktır. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini ise açık tutmanız yeterli. Sen Çal Kapımı dizisinde artık olaylar değişiyor. Eda ve Serkan aşk yaşamaya başlıyor. Fakat ortaya engeller çıkacak tabii ki. Çünkü Eda'nın anne babasının ölüm nedeni, e, Serkan'ın babası yüzünden. Şimdilik ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.